Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İzmit Gebze'den sesleniyoruz. Hürmak Makina'nın konuğu olduk. Yanımızda yönetim kurulu üyesi Burç Angan var. Merhaba Burç Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım. Burç Angan kimdir? Hürmak Makina nasıl kuruldu? Bugüne nasıl geldi? Bizi bilgilendirir misiniz?
Ben Hürmak Makine'nin kurucusu Adnan Angan'ın en küçük oğluyum. Bilindiği gibi şirketimiz bir aile şirketi. Şu anda biz ikinci nesil olarak abilerimle beraber şirketin yönetimine devam etmekteyiz.
Hizmetlerinize değinelim biraz. Burada üretimhaneniz var.
Evet.
Neler yapıyoruz?
Firmamız plastik enjeksiyon makinesi imalatı yapıyor. Sektöründe şu anda Türkiye'nin en köklü firması konumunda. Ve Türkiye'de üretim yapmakta olan, yani bu kapasitede, bu yerlilikte üretim yapmakta olan tek firma. Bunu da gururla söylüyoruz. Sloganlarımıza da bunu değiniyoruz. Türkiye'miz için, Türkiye'mizde üretiyoruz diyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Faaliyet alanlarınızın arasında neler var? İthalat, ihracat konusunda ne söylersiniz?
İthalat, ihracat konusunda 2004 yılında imalatı bıraktıktan sonra ithalata ağırlık verdik. Günümüzde yerli imalatımızın yanı sıra müşterilerimize imalatımızda olmayan fakat ihtiyaçlarını karşılayabilecek yine plastik sektöründe çeşitli makinelerin tedariğini, plastik enjeksiyon kalıplarının tedariğini yaparak bunlara bir çözüm ortağı olmaktayız.
Hı hı. Ekibimizden birazcık bahsedelim. Bünyenizde yılların vermiş olduğu tecrübeyle uzun yıllar çalışmış uzman ekibiniz var.
Evet.
Birazcık bundan bahseder misiniz?
Ekibimizi, eski ekibimizi tekrar topladık diyelim. Çekirdek kadromuzu tekrar oturtarak burada aralarına katılan yeni arkadaşlarımızı da eğitmelerini sağlayarak güvenilir Hürmak kalitesini müşterilerimize yeniden sunmaya devam ediyoruz.
Devam ettiriyorsunuz. Peki bundan sonraki projelerinizde, hedeflerinizin arasında neler var?
Şu an en güncel hedefimiz iç pazardaki ithalat oranını düşürerek yerli makinenin kullanıcılar tarafından daha fazla tercih edilen bir alternatif olmasını sağlamak. Bunun ardından dış pazarlara yönelerek öncelikle komşu pazarlarımıza atılımlar yaparak ihracatımızı arttırmak. Bu çerçevede Eylül ayında Romanya'ya ve arkasından daha farklı ülkelere ihracatlar ve fuar katılımları gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Hı hı. Peki sektörle ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Bizim sektörümüz açıkçası uzak doğudan en fazla sektörel sektörlerden birisi. Son yıllarda bir tekrar hayata geçiş söz konusu. Bizim umudumuz geleceğe yönelik gayet olumlu. Umuyoruz ki Türkiye'deki makine sektörü ve plastik enjeksiyon makinesi üretimi eski güçlü günlerine dönecek.
Peki verdiğiniz bilgilerden dolayı bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Gebze Organize Sanayi Sitesi'nde bulunan Hürmak Makine'den seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.